Evet dostlar. Mantarlı takım attık.
Sarının R400'ünü
Şu an makinenin ucunda mantar. Evet, aldı balığı.
Dün geldi kargolar.
Tekrardan geldiriyoruz.
900 liraya aldım. Kopreis'ten R400 aldım.
Evet, balıklarımız geliyor. Oltamızın arkası kırmızı, ön tarafı siyah olduğu için biraz karanlık çıkabilir.
Ya oraya yatırmıyorum da.
Evet, yavaş yavaş mantarımız gözükmeye başladı.
Yani 5000 lira kendime hedef koydum. 5000 liralık mal alıyorum.
Yemli giriş yapası kullanıyoruz arkadaşlar. 3-4 tane yem taktık. 8 lira bahis deniz kurdu, yani çin kurdu tabii işte. Geri kalanı boş kanca. Bazen yemsiz geliyor arkadaşlar. Bazen yemli geliyor. Nasip ne varsa. Evet, mantarımız gözükmeye başladı. Balıklarımız da gelmeye başladı. Oo. Evet, güzel bir beşli.
Kepenkliye kask 150 liradan
Evet arkadaşlar. 2 tanesi istavrit, 3 tanesi gümüş.
Vallahi billahi bak ben Kasta değil, Gölcük'te arkadaşım alıyordu buradan çocuktan.
Av devam ediyor.
100 liradan aldım ben en son.